Çok söz söylenen nafilelerden bir tanesi de tesbih namazıdır. Tesbih namazının birçok yolu vardır kardeşlerim bize gelen. Bunlardan üç tanesinin yolu cidden bozuktur ve uydurmadır. Kesinlikle amel edilecek şekilde değildir. Ama diğer yolları vardır sahih ve bize gelen düzgün temiz yolu vardır. Çok net bir şekilde amel edilecek bir nafile ibadettir. Fakat bu rivayetin uydurma yönden geleni de nedir? Vardır. Bazıları tutmuşlardır, o yolu almışlardır ve kesinlikle bu yapılmaz. Hatta Allah kendisine rahmet etsin, İbn-i Teymiye bile bunu bidatlarda zikretme yoluna gitmiştir. Fakat Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tesbih namazını söylemiştir. Bu bize sahih yollar ne yapmıştır? Gelmiştir. Hatta İmam Buhari'nin namaz bablarını açarsanız orada Abdullah bin Müsür, yani sahabelerden, Allah kendilerine rahmet etsin. Bizi de onlarla haşretsin Rabbim. Bayram namazını oradaki e, imamlardan bir tanesi geciktirince ona kızıyor. E, Allah seni kahretsin diyor. Namazın vaktini neden geçiriyorsun? Biz bayram namazını tesbih namazını kıldığımız vakitte kılardık diyor ki İmam Buhari bunu ne yapıyor? E, sahihinde nakletmiştir ki sahabenin bolca bildiği ibadetlerden bir tanesidir. Yani tesbih namazı da vardır. Fakat bu namazın rivayet zincirinde bozuk olan, munkatı olan, uydurma olan yerleri de nedir? Yolları vardır. Ama sahih yolu da bize ne yapmıştır? Gelmiştir. Bunun üzerinde selefte de birçok müşkülatlar çıkmıştır. En iyisini tabi Allah bilir ve amel edilecek derecededir.